Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cosby'nin dinozor yumurtasından açacağım. İçinden ne çıkacağını bilmiyorum ancak şeffaf olduğu için belirgin aslında. Çok fazla dikkat etmemeye çalıştım ben tabii ki. İçinden çıkan şeyi sürpriz olsun istedim. İçinden ne çıkacağına dikkatli bir şekilde bakmadım. Umarım güzel bir şey çıkar. Şimdi açmaya başlıyorum. Evet. İçinden ne çıkacağını bilmediğimiz için aslında çok eğlenceli oluyor bunları açması. Yani çok dikkatli bakmıyorum tabii ki de ben alırken. Sürpriz olsun istedim. Evet, hemen açılıyor zaten. Şunu çevireyim. Evet, açıldı. İçinde bir sürü şey var aslında. Şöyle çıkartayım hepsini. Evet, burada bir adet etiket var. Yapışkan. Yapışkan var. Renkli bir yapışkan var. Elma şeklinde. Görüyorsunuz. Süngere benziyor aslında ama yapışkan, bir yere yapıştırmalık. Evet, buradan bir tane şeker çıktı. Kolalı sanırım. Cosby'nin lollipoplarından çıktı. Ve bir adet oyuncak çıktı ama çok güzel gözüküyor. Şeye benziyor. Pimpallara benziyor. Bu muhtemelen evet. Burada oynatabildiğiniz bir oyuncak. Şuradan vurabiliyor muyuz? Ha evet. Bunu buraya düşürmemiz gerekiyor muhtemelen. Şuradan sayıları almaya çalışıyoruz. Evet, şöyle vurduğunuz zaman. Alt tarafta da ayrı bir oyuncak var. Burada da metal bir top var. Tam olarak kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama. Şöyle vurduğunuz zaman topları zaten fırlatıyor. Evet, şurada iki tane gördüğünüz gibi yeşil ve turuncu topu attım zaten puanlara. Kaç puan? Biri 70 puanmış, biri 20 puanmış. Ancak amacımız tabii ki hepsini aynı anda atmak muhtemelen. Şöyle toplar, düşmeyen topları şöyle sağ tarafa doğru. Evet, bu sefer mavi topu düşürdüm. Yeşil toplar gitti. Evet, hepsini aynı anda yapmak gerçekten zormuş. Ve şu metal topu yapmaya çalışayım şimdi bir de. O metal topu fırlatamıyoruz. Elimizde oynatmamız gerekiyor. Evet. Bu da böyle güzel bir oyuncakmış arkadaşlar. Videonun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.